Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Vallahi beni soracak olursanız ben bugün evleri dipli, bucaklı çok güzel bir şekilde temizledim. Dün misafirlerimiz vardı. Ee, babamın süt annesinin çocuklar vardı. Yani babamın süt kardeşleri. Ee, bayramlaşmaya gelmişler. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Aslında fotoğraf çektik ama belki kapağı koyarım, onların yüzünü kapatırım, bilmiyorum. Ee, dün video çekemedim. Dün ben işkembe çorbası yaptım arkadaşlar babamla beraber. Ama işte vakit olmadı. Geri o çarşıya gitti yemeğini yedikten sonra. Hani ben de bir çekim yapamadım. Mutfakta çok dağınıktı. Çamaşırlar vardı, onları makineye attım. Ondan sonra bayağı bir yoğundum yani bugün. Yerleri sildim, süpürdüm. İşte kirliler vardı, onları attım. Banyo, tuvalet, lavabo aceledim. Ondan sonra balkonu temizledim, yıkadım. Emoş bitkileri suladı. Fatma Deren de bağları suladı. Bugün çok yoğunduk. Burada da kuru etimiz var arkadaşlar. Bakın Emoş göstersin size. Şöyle eti ben böyle tıkır tıkır kurutuyorum arkadaşlar. Bunu yemeğimizin arasına koyuyorum. Ee, sizlerle beraber bunu poşetleyelim. Belki şorta çekerim poşetlemesini. Vallahi şaştım kaldım. Emoş göstersin. Bir salata yaptım. Git yanına da göster. Ondan sonra bir de sütlaç koydum. O da çorba tabağı. Şöyle çorbalarımızı sizinle beraber koyayım canlar. Göstereyim mi? Şöyle de.
Tamam, şöyle göstereyim zaten.
Vallahi şaştım kaldım arkadaşlar. Hava da sıcak biliyor musunuz?
otuz derece mi neymiş hava?
Sıcak mı yani?
Bayağı sıcak. <laughs>
Sıcak da bizim ev çok soğuk. <laughs> Dün gelen misafirler de diyor biz e, bu diyor evler soğuk diyor Merve diyor.
Pazar çok sıcak ya.
Gerçekten de öyle yani soğuk. Emoş ben denesini mi azaltmışsın bunu?
Öyle mi?
Yok az mı attım ki? Yok az da değil de. Şöyle. Bunu koyayım arkadaşlar. Çocukların karnı acıktı. Sabah da bir tost yaptım. Bir kaşarlı yaptım. Bir de sucuklu yaptım canlar. Onu yedik. Bir çay demledim. Benim hiç keyfim yok bu aralar. Çok agresif, çok sinirliyim arkadaşlar. Ay ay öyle işte. Siz ne ördünüz, ne yaptınız? Nasıl gidiyor hayat? İyi misiniz? Teşekkür ederim bana olan desteğinizi. Sağ olun arkadaşlar. Sizlerden ricam H P puanınızı vermeniz, kanalıma abone olmanız. Abonelikler ücretsiz. <laughs> Yani bunu söylemekten artık dilimde tüy bitti ama insanlar ücretli zannediyor. Ama şöyle yap, bir fotoğrafını çek. Biraz kaldı çorba.
Tamam.
Hı, şöyle bir de kuru eti çek gel.
Tamam.
Bunu poşetleyeceğim canlar. Ondan sonra da ne yaparım bilmiyorum. E, suyumuz bitti. Belki geçtiğinden bir su doldururum. Valla bugün hiç vlog çekmedim. Çamaşır var. Şimdi çamaşır sereceğim. Önce bir yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Videomuzun devamına hoş geldiniz. Bugün ben babamın kıyafetlerini yıkadım canlar. Onları sereceğim. Bizim evde bu beyazlar yıkandı. Vallahi öğlenden beri duruyordu da anca vakit buldum. Tüpe de bir patates koydum. Altını kapattım mı kapatmadık mı Emoş?
Neyin?
Patatesi.
Ne bileyim, kapattın herhalde.
Patates, patates neyse. Miraç aramıştı aynı. Ona bir döndüm, geri o da dönmedi. Ben de dedim bari şu kıyafeti sereyim. Akşama da bir patates salatası yapalım. Yani patates salatası mı yaparım? Onu da yaptıydım da ne yapayım Emoş? İyice şaştım kaldım. Vallahi iyice şaştım kaldım arkadaşlar. Ne öğreteceğim, ne edeceğim?
Kendim bilin ne yapacaksan ne yap Merve.
Makarna salatası yapsak. Sarımsak yok. Dün Emoş arpalasından kimden istedin Emoş?
Sınavladan.
Sunala'dan istemiş. Onda, onda ben şeyin içine ettim. Neyin içine ettim kız?
İşkembe.
İşkembenin içine ettim.
Bu da isteyecek. Ya da halamdan istedim.
Ee, neydi onun adı? Yüz bizde vardı. Aslında var ya Aşıköy'e gideceğiz biz. Bir kilo neyim alacağız. O bize bayağı bir giderdi. Ben sarımsağı sadece çiğ köfteye böyle çorbanın içine, yoğurt çorbasının içine de ezerim ben. Onun dışında pişirirsem işkembe. Köyde nişanlı var, düğünlü bak lan nasıl şey atıyorlar.
Merve bak hele koyun kuduyorlar.
Kim gidiyor?
Birisi. Bak hele motor burada.
Bakayım.
De şu karşıda.
O su neye mi suluyor Kemoş?
Yo Merve baksana koyun kuduyor.
Ne bileyim.
Koyun kuduyor orada.
Mehmet abinin de dışarıda batma.
O çeşmeyi suluyor. Ya da o havuzu çiğiyor.
Dolduruyor mu?
He.
Hı.
Aynen havuzu dolduruyor ya da o stilleri suluyor.
Ne bileyim vallahi ne iş görüyor ya Allah.
Ama o stilleri suluyor.
Yarın da pikniğe gideceğiz arkadaşlar.
Evet.
Emoş, ben, birkaç arkadaş, adını bilmeyeyim. Şimdi ad vermek istemiyorum. Belki yarın gösteririm. Fatma getir şunlar bağlı.
Hı.
Çekerik herhal.
Tamam bağlı. Çekerik yani büyük ihtimalle.
Yumuş, yumuşatıcı da nasıl kokuyor deterjan. Yo, yumuşatıcı atmadım, sıvı deterjan attım. Bu nasıl kokuyor? Oy. Bu da Fatma Deren'imin hediyesi teyzeler, bakın.
Nerede? Hani? Hani gösterelim?
Bir kere giydi. Hemen attı, beyaz ve hemen kirleniyor teyzelere, hemen.
Evet.
Bir gün durmuyor üstünde esnaf, bir gün. Adam bir, bir gün bir durudur üstünde yani. Bir gün durmuyor.
Aynen.
Bu anda bunu giydi. O gün de bunu giydi Fatma Deren. Fatma Deren de bir banyo yaptım. Elini ayağını kestim. Ondan sonra saçlarını da aradım teyzelere. Öyle vallahi ne öreyim aman iş iş bitmiyor ki. Yine yine makineye çamaşır attım renklileri.
Merve şurada da koyun diyorlar.
Ey kuzum.
Şurada da koyun diyorlar.
Bakayım gözüm görmüyor benim.
De. De kalabalık.
Benim göz hiç görmüyor arkadaşlar. Bir görse ah hiç görmüyor gözlerim.
Şu tarafta da şey soruyorlardı.
Gözlerini çizdiren var mı aranızda? Yorumlara yazın. Ben çizdirmekten çok korkuyorum. Bizim çamaşırın bir postası bitti arkadaşlar. İkinci postada görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Kameranın açısı nasıl oldu bilmiyorum ama patatesim haşlandı. Ben de salata yapıyorum. Bir yandan da makine çalışıyor. Şöyle elimde doğrayayım dedim. Emoşum da yeşillikleri yıkıyor teyzelere. Öyle vallahi. Siz ne ördünüz, ne yaptınız, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Vallahi biz geçinip gidiyor. Şunu da kavurayım da akşam. Şehriye çorbası yaptıydım ben. Dedim mi bilmiyorum, size göstermişsimdir de. Unutuyorum hep böyle. <laughs> Şehriye çorbasıydık öğlen. Şimdi de bir salata yapayım dedim. Çocuklar acıktık dediler. Ben de şaşıyorum her gün ne öreceğim arkadaşlar. Bir de bunu da şey yapayım, kavurayım. Babam yesin ondan kavurduğumuzu. O pek salata yemez. Bir de salatayı duruttum mu soğan kokuyor arkadaşlar. O da yemez yani. Sevmez, sinirli. Öyle. Patatesi doğradım. İçine bir tane yumurta doğradım. Yumurtanın birisini Fatma Deren yedi teyzeler hemen. <laughs> Ben de şöyle yıkayayım da marulumu. Böyle yeter ama marul bu kadar yeter. Zaten fazla da yeşillik de olmasın. Soğan bir bir tane de. Onu da doğrayıverdim içine. Benim canım çiğ köfte istiyor. Orada kutu var mı? Şuraya bak hele bir.
Kutu yok. Yok mu? Kutu yok. Kutu olmayınca da ben yapmadım. Sarımsak da yok. Aslında bir yüz bire gitsek iyi olurdu ama gitmedik yüz bire de ya. Bilmiyorum, gitmedik yüz bire de. Ve hiç gidesim yok yani. Sorarsanız da.
Bir tane yeter mi?
Bir tek bir tane. Bu yeşilliği Emin abla verdi ya.
He.
Emin abla verdi arkadaşlar. Marulu da. Soğandan da doğrayayım da yedik. Salata yapayım. Çoluğuna çocuğuna yiyelim. Ne öreceğim? Şaşıyorum, şaşıp duruyorum, şaşıp duruyorum. Ne pişireyim, ne pişireyim, ne yapayım diye her gün. Vallahi iyice var ya. Şaşanlıyorum, şaşanlayıp duruyorum. Daha bir makine daha var, onu da sereceğim. Bilmiyorum, belki ikindiye doğru bir ya BİM'e mi giderik Emoş? Bir yere gidelim ya. Üf, bir evde biraz ihtiyaçlar var, onları alalım. Ne eksik diyordum ben daha yeni?
Sarımsak.
Diye bir şey vardı.
Bir de çiğ su.
O da seçte var zaten de. Seçin önünde kalabalık oluyor arkadaşlar. Ben de hoşlanmıyorum oraya gitmeyi fazla. İyi yer ama bize yakın aslında ama. Yani orada kalabalık oluyor. O yüzden ben de çok gitmek istemiyorum. Öyle yani. Pazar vardı bugün. Köyümüzün pazarı. Köyümüzün pazarına da gitmedim. Emoş gitti, babam gitti. Ben gitmek istemedim. Bugün çok modum yoktu arkadaşlar. Hiç canım istemedi hiçbir şey bugün. Ne bir yemek yemek istedi, ne bir su içmek istedi. Hiç.
Ne diyorsun anne?
Salata yapıyorum kuzum. Sen ne örüyorsun? Yıka da öyle ye onu. Ben şurada lavaboda yıka haydi. Bıçaklar korelmiş, makineye atıyor ha. Böyle işte arkadaşlar bizde durumlar. Bunun yanına bir mercimek çorbası yapardım da yapmadım geri de. Böyle yesinler, tabaklara koyalım.
Kim onlar?
Ya kor boğaz acıkıyor da, yeniliyor da, içiliyor da, acıkan yeri ayrı oluyor, ağrıyan yeri ayrı oluyor arkadaşlar.
Kim?
Mesaj geldi ya.
Ay soğanla nasıl acıymış ya. Gözlerimde. İkisi yesin Emoş'la arkadaşlar. Benim karnım aç değil. Bize afiyet olsun. Gel Fatma. Babetimi giyeyim ayağıma.
Terlik giyseydin.
Ne bileyim terlik de olmuş bunu giydim.
De vardı.
Ne bileyim kitabı aldım. Arkadaşlar bahçenin son halini soruyordunuz. Fatma Diren açsın kapıyı. Motor da burada. Durun göstereyim size. O ottan eser kalmadı arkadaşlar. Temizledik. Emoş bende kilit yok. Fatma söyle bende kilit yok.
Almış.
Şöyle oldu arkadaşlar son hali. Bura boyuna otudu. Hep temizledik.
Meyve bak hele şey çıkmış.
Bunun adını unuttum. Bunu bir yorumlara yazın. Şöyle. Ha üfle Fatma üfle.
Dur.
Kara hindiba mıydı acaba? Bilmiyorum. Adını unuttum arkadaşlar bunu.
Bu şeysi çiçek üflemesi.
Burada hurdalar biriktirdim. Onu da hurdacıya verelim diye. Sen ne ördün Emoş?
Ne öreyim, aldım parayı da. Fatma ne örüyorsun?
Meyve kamerayı getir bakayım.
<laughs> Fatma Deren de bugün banyo yaptırdım teyzelere.
Tamam Fatma.
Sıhhatler olsun Fatma Deren. Bunu otuz kere dedim herhalde. Fatma Deren'e banyo yaptırdım diye. Bugün benim kafam yerinde değil arkadaşlar.
<laughs> Sinyal yanıyor.
Motoru da vallahi sinyalde yanıyor motorum. Da benim nazarlığım arkadaşlar hasboncuktan. Bakın. Vallahi akşamda olmuyor. Saat kaç Emoş?
Yedi, sekize geliyor.
Yok lan daha yedi herhalde.
Meyve baksana çiçeklerinin.
Bugün stili yine suladık. Geçen de suladık ya, iki gün oldu sulayalım.
İki,
Arkadaşlar çok kuruyor, pörüşüyor. Biz de suladık.
yedi, sekiz, dokuz,
Allah Allah bak iki üç tanesi şiitmiş, görüyor musunuz?
on bir,
Tutmuş mu tutmamış mı bunlar Emoş?
on iki.
Bazıları daha tutmamış da.
Meyve, meyve.
Bak bunun kafasını bir şey koparmış. Tana dişi mi acaba?
Meyve, aç bakayım kamerayı.
Salatalığına şey iyi bak domatesler. Bunları gerçi biz şeyden diktik arkadaşlar. Şurası çanak bakın şura.
Meyve.
Şunları biz bağ aldık. Almadım daha doğrusu, adam bana verdi. Ey Deren.
Ben de buna alıştım ha.
Gülümüz de açmış. Bakalım. Burada bir tane gül var. Bu daha yeni yeni açıyor. Bakın.
Bak çiçek çıktı.
Bakın hele.
Kurumuş bu ya.
Fatma Dere sen bu gülleri kopartıyor musun kızım?
Ben kopartmıyorum ki.
Kopartma kız kendi şey.
Kendi mi? Niye böyle oldu ki?
Da kurumuş.
Niye kurudu ki? Ben suluyorum bunu.
Soğuk aldı herhalde.
Ha şu sıcakta.
Bir ara estiydi ya.
Şöyle canlar.
Şu da açmamış.
Getir Emos, gönder motorumuzu kızım haydi. Hadi kızlar.
Bebe ben yarış yapacağım şuraya kadar. Beni çek bakayım.
Hadi.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Emos sürtme duvara.
Bir şey düştü ya.
Sürttü mü?
Sürtme değil de yağı mı şey de bilmiyorum.
Üçe kadar başladım. Patiye bak hele.
Fatih yerinden memnun.
Evet.
Götürün.
Arkaya arkaya.
Vallahi benim normal telefonum da evde arkadaşlar. YouTube telefonuyla gidiyor.
Aha lan.
Gel salla.
O ne?
Üstün.
Ne olmuş üstüne?
Üstün batmış.
Ha.
Bir şey olmaz oğlum.
Tüylenmiş. Aha lan.
Gün batımı da böyle arkadaşlar. Normalde bu kadar böyle gözükmüyor da kameradan böyle gözüküyor.
Malzeme.
Buralarda hep ot kız. Babam şuralar biçti de. Burayı da bir toplamadık arkadaşlar. Ancak kurban etini iyileştirdim. Artık ne zaman toplarım bilmiyorum. Şu an hiç halim takatim yok. Bugün hiç iyi değilim. Gerçekten hiç iyi değilim yani. Ruhen de ruhsal olarak da. <laughs> Bana destek olun. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.